Arkadaşlar şimdi markette gizlice kalacağım. Videoyu kapattık, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben de Emir'in yanındayım. Şimdi saat çok geç oldu. Bakar mısınız? Hava, hava karardı. Evet, ah, şimdi Emir'le beraber markete gidiyoruz. Hadi gidelim. Gizlice kalacağız. Hadi gidelim. Markette görüşürüz. Arkadaşlar markete geldik. İnanmıyorum ya. Emir, böyle bir şey yapmalı mıyız?
Markette bence gizli kalalım. Aynen böyle.
Evet, şimdi Emir'le beraber markette gizlice kalıyoruz.
Ken de yanımızda görüyorsunuz burada.
Kendi yanımızda. <laughs> Hadi bakalım.
Ken bizim tabii arkadaşımız.
Evet. Şimdi birazcık bakalım, oturalım. <gasps> Güvenlik görevlileri. Bir sürü güvenlik görevlisi. Saklan, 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 saklan. Ay, dur. Fe... Dur. Ay, Emir, benim şarjım düşüyor. Şarjım bitiyor. Aa. Evet, şarjım doldu sonunda Emir ya. Ay, ışıklar geliyor gidiyor, ne oluyor ya? Sana renkli renkli ışıklar vuruyor gidiyor. Bak. Bakar mısınız arkadaşlar şuna? Renkli renkli ışıklar geliyor. Bakın göstereyim. Mesela şimdi bu ışık gitti gibi. Şimdi pembe bir ışık yandı hafif. Şimdi böyle kırmızılı pembeli, gerçekten çok değişik. Evet, çok gizemli bir mağaza. Ay, Allah'tan görevli, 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 görevli. Şuradan göstereyim arkadaşlara. Battaniyenin altına saklanıyoruz. Emir battaniye getirmiş saklanmamız için. Evet, gösteriyorum, oradalar.
Gel gel.
Oradalar Emir, sessiz ol.
Sakın sakın.
Sessiz ol Emir, oradalar. İnanmıyorum. Ay, ışıklar değişiyor hala.
Ben gizli.
Ben bu buradan ben korkmaya başladım. Işıklar her ikide bir değişiyor. <gasps> Birisi burada tabletini unutmuş. Emir, inanmıyorum, burada birisi tabletini unutmuş. Hemen alacağım onu. Gizlice gizlice Allah'ım, tamam. Ver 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 ver.
Güvenlik görevlisi.
Hemen Asya ve Emir kanalını açalım, izleyelim. Ay.
Görevli.
Emir dur.
Geldi.
Hayır, dikkat et dikkat et. Bir şey olmaz, görmüyor şu an biz. Battaniyenin altındayız ya.
Evet. Gel seni görmüş.
Evet, hemen YouTube'a girip Asya ve Emir kanalını açıyoruz.
Çapa.
YouTube'dan Asya ve Emir yazıyoruz. Asya ve Emir yazıyoruz ve kanal simgesine tıklıyoruz. Ve burada bizim bir sürü videolarımız gözüküyor.
Sonra hangi videoyu açalım? Aa, yeni video çekmiş. Asya ve Emir göndermiş. Bakalım.
Sonra candan ben telefonu ayarlayayım arkadaşlar.
Hemen izleyelim.
Can derslerimden sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi can derslerimde on saat biliyorsun.
Birazını izlemiştim zaten. Hemen la- videoya like atıp kanala abone oluyoruz.
Ve başım gerçekten çok ağrıyor. Kendi. Ee, yavaştan dediğim gibi akşam oluyor zaten.
Ve videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basıyoruz.
Biraz oturup
Çok eğlenceli bir video gerçekten.
arkadaşlar şimdi sonra
Siz de Asya ve Emir kanalına abone olup videolarına like atmayı unutmayın. Arkadaşlar fark ettiyseniz bu aralar Asya ve Emir kanalında her gün videolar geliyor.
Neden ne ben söyleyeyim? Ablam çünkü sizler için çok uğraşıyor. Her gün videolar atıyor. Siz de videomuzu izlemeyi unutmayın. Her gün bol bol izleyin. Unutmayın. Diğer videolardaki görüşürüz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar şimdi Emir'le biz biraz yatalım dedik. Çünkü gerçekten geç oldu, akşam oldu, havaya bakın. Evet hemen biraz uyuyalım, sonra sabah olunca görüşürüz.
Markete gitmeyin çünkü güvenlik görevlileri gitmişsin size.
Evet hadi uyu bakalım biraz.
Güle güle.
Gösterelim arkadaşlar. Dur battaniyenin altında değil, şöyle uyu bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Emir uyudu. Sabah olunca da Emir'i uyandıracağım. Şimdi ben de uyuyorum.
Sabah olunca.
Arkadaşlar şimdi Emir'i uyandıracağım. Çünkü marketten gitmemiz lazım. Kalk kalk Emir. Emir Emir kalkar mısın? Kalk kalk kalk. Ay. Uyumuş musun? Kaç. Güvenlik görevlileri marketi açmaya gelmiş. Ay, dur battaniyenin altına saklan Emir.
Tamam. Gel. Gel. Gel.
Kendi gitti.
Gel saklan. Gel.
Ay dur Emir. Hemen battaniyeyi örtelim. Görünmeyelim kimseye. Market görevlilerini görünmeyelim. Ay. Gittiler mi Emir? Gittiler mi Emir? Gittiler mi bakalım? Ay, müşteriler de gelmiş. E o zaman biz battaniyeyi çıkarıp battaniyeleri çantamıza kaldırıp normal müşteri gibi olacağız. Normal müşteri gibi davranıyorum arkadaşlar şu an. Evet.
Biz de biliyoruz.
Normal müşteri gibi davranıyoruz, evet. Bırak. Normal müşteri. Dur dur dur, battaniyeleri kaldırmamız lazım. Görmesinler. Battaniyeleri, yastıkları hemen kaldıralım. Hadi bakalım hemen kalksınlar.
Evet işte kalktılar bile. Hadi şimdi birazcık normal müşteri gibi davranalım.
Hadi gel. Hmm, nereler? Şak.
Bir şeyler alalım hadi hadi bir şeyler alalım. Ay bu mikrofon ne kadar hoş. Çok güzelmiş.
Oy.
Aa kırıldı. Kırdım yanlışlıkla mikrofonu.
İyi, ne yapayım?
Neyse parasını öderiz bugün. Evet şimdi.
Gel gel.
Evet şimdi. Gel birazcık hadi çıkalım artık marketten.
Gel. Mikrofonu da alalım.
Hay mikrofon alma.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Hadi çıkalım gel.
İyi günler. Marketten çıkıyoruz arkadaşlar.
Çıkalım gel gel gel. Gel gel çıkalım çıkalım. İşte geldik eve.
Arkadaşlar kurtulduk marketten.
Oh sonunda kurtulduk.
Huh. Nefesim açıldı. Huh.
Arkadaşlar görüşürüz.
Sonlandırıyoruz videoyu olmayı unutmayın arkadaşlar ve like atmayı unutmayın. <coughs> Burada da bir video var. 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 Yani ve yani bir iki tarafta var. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Koronavirüslerden uzak durun. Bay bay. Dışarı çıkarken de maske takmayı unutmayın. Boy.